Yok alame hille gaşten, alame aldatmaktan, alame oyunbazlıktan aldadasan gelesen mansab alasan. Peygamber bu Müslümanı kast etmir. O Müslüman ki belə hilebazlık edir, ki belə saxtaçılıq edir, ki belə oyunbazlıq edir, hətta bir mansaba ulaşsın, Peygamber bunu kast etmədi. Peygamber sizi kast etti sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hadislerinde bilintir, sizler nanca kadirlisiz, nanca kıymetlisiz hem Allah yanında hem Peygamber Efendimiz yanında. Sizler inşallah ki belə ümmeti Muhammed'densiz. Sizler nanca nazdarsız hem Allah yanında hem Peygamber Efendimiz yanında sallallahu aleyhi ve sellem. Ama bu kadrimiz, bu kıymetimiz, bu azamatımız her zaman gör ki, her zaman bilini, eğer sabit kalsak, düz kalsak, doğru olsak hayatta hem Müslümanlardan hem de Allah Subhanahu ve Teala'dan. Peygamber Efendimiz buyurur, sahabalara dirir. Bakın ne güzel bir hadistir. Yok alame hille gaşten, alame aldatmaktan, alame oyunbazlıktan aldadasan gelesen mansab alasan. Peygamber bu Müslümanı kast etmir. O Müslüman ki belə hilebazlık edir, ki belə saxtaçılıq edir, ki belə oyunbazlıq edir, hətta bir mansaba ulaşsın, Peygamber bunu kast etmədi. Peygamber sizi kast etti sallallahu aleyhi ve sellem. Çünkü saxtaçı insan, hilebaz insan, doğru olmayan insan Peygamber Efendimizin hesabatından çıxıptır. Sabır günündə yaşırıq.